Türk Standartları Enstitüsü birçok şehirden iş dünyası temsilcilerini Erzurum'da buluşturdu. Programa Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi de katıldı. Birçok şehirden iş dünyasının farklı sektörlerinden temsilciler Erzurum'da buluştu. Türk Standartları Enstitüsü Erzurum'da iş insanlarının taleplerini dinlemek ve faaliyete geçirdiği hizmet alanlarıyla projelerini anlatmak için TSE Sektör Buluşmaları Programı düzenledi. Program Doğu Anadolu İhracatçılar Birliği Konferans Salonu'nda yapıldı. Toplantıya farklı sektörlerden iş insanları katıldı. TSE'nin tanıtım filminin izletildiği programa Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi de katıldı. Katılımcılara hitap eden Vali Çiftçi, Türk Standartları Enstitüsü'nün sahada olmasının değerli olduğunu söyledi.
Hem masada olmamız gerekiyor hem de sahada olmamız gerekiyor. Eğer sahada olmazsak, sahanın problemlerini bilmezsek, hizmet vermekle yükümlü olduğumuz alanı yönetemeyiz diye düşünüyorum. Bilimsel esaslara göre ülkemizin ihtiyaçlarını tespit ederek bu ihtiyaçlara cevap verecek imalat faaliyetlerini ve teknolojik gelişmeleri yönlendirmede önemli rol oynayan Milli Standartizasyon ve Uygunluk Değerlendirme Kuruluşumuz Türk Standartları Enstitüsü, ülkemizin ekonomide gelişmesini sağlamak için güvenli üretim ve tüketimin kontrolünü sağlamaktadır.
TSE Başkanı Mahmut Sami Şahin ise Türk Standartları Enstitüsü'nün girişimciliği desteklediğine vurgu yaptı.
Türk Standartları Enstitüsü, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın hedef olarak belirlemiş olduğu yüksek değerli üretim, sanayide verimlilik artışı ve dijital dönüşüm alanlarında standartizasyon, uygunluk değerlendirme hizmetleri ile yenilikçi mal ya da hizmetlerin üretilmesine zemin hazırlayarak bir taraftan girişimciliği desteklerken diğer yandan da alanında sahip olduğu tecrübe ve deneyim ile hem kendi coğrafyasındaki ülkelere hem de İslam dünyasına öncülük etmektedir.
Enstitünün o tarihte görevi.